Herkese merhaba. Teranostik Onkoloji Derneği'ne beni bu toplantıya çağırdığı için teşekkür ediyorum. Bana ayrılan bu 10 dakikalık oturumda sizlere progrese ve agresif davranışlı tiroit kanserinde moleküler değişimlerden ve bunların klinik yansımalarından bahsedeceğim. Bir elime bunu alayım. Bildiğiniz üzere tiroid neoplazilerinin Dünya Sağlık Örgütü sınıflamasında bu sene önemli değişiklikler oldu. Tiroid folikül hücre kaynaklı neoplaziler bu sınıflamada benin, düşük riskli ve malin olarak kategorize ediliyor. Bu konuşmanın konusu olan lezyonlar folikül hücre kaynaklı malin neoplaziler. Bunlar da morfolojik özellikleri ve moleküler profillerine göre ayrışmakta. Papiller tiroid karsinomu ve biri hariç birazdan bahsedeceğim. Tüm subtipleri BRAF benzeri maliniteleri temsil ederken enkapsüle foliküler varyant papiller karsinom ve foliküler tiroid karsinomu RAS benzeri olarak sınıflanmış. BRAF benzeri tümörler klasik papiller karsinom çekirdek özellikleri ve infiltratif yayılım tarzlarıyla dikkati çekiyor ve lenf nodu metastazına eğilimli olan tümörlerken RAS benzeri foliküler karsinom ve enkapsüle foliküler varyant papiller karsinomsa daha sakin çekirdekleri, ekspansil genişleme özellikleri ve vasküler boşluklar üzerinden hematojen yayılım yapma temahülleriyle dikkati çeken tümörler. Az önce de belirttiğim gibi genetik analizler sayesinde bugün biz tiroid kanserlerini mutasyon profillerine dayanarak BRAF veya RAS benzeri olarak sınıflıyoruz. Burada yine enkapsüle foliküler varyant papiller tiroid karsinomunun diğer papiller tiroid karsinomu subtiplerinden ayrıştığına dikkatinizi çekerim. Az diferansiye, diferansiye yüksek dereceli birazdan bahsedeceğim ve anaplastik tiroid karsinomu gibi daha agresif malignite kriterleri taşıyan tümör tiplerinin bu erken moleküler profil üzerine geç dönemde eklenen P53 ve TERT mutasyonları öncelikli olmak üzere çeşitli farklı gen alterasyonlarıyla oluştuğu görüşü hakim. Bu ön bilgileri verdikten sonra gelelim moleküler profil analizlerine. Yeni nesil dizileme tekniklerinin, NGS tekniklerinin kullanımı histoloji ve histoloji spesmenlerinde artmakta. Bunlar preoperatif dönemde, yani ince iğne aspirasyon sitolojisi döneminde, öğleden önce Sevgen Hoca'nın da bahsettiği gibi tanısal katkı sağlayarak hastayı doğru cerrahi tedaviye yönlendirmeye ve gereksiz cerrahiden korumaya yönelik kullanılıyor.
Postoperatif dönem analizleri ise daha çok tümörlerin risk sınıflaması ve potansiyel olası agresif gidişte potansiyel tedavi hedefi belirlenmesi açısından prognostik ve prediktif. Çünkü bugün biliyoruz ki folikül hücre kaynaklı tiroid tümörleri çoğunlukla hedef potansiyeli olan genlerdeki değişimlerden kaynaklanıyor. Papiller tiroid karsinomunun patogenezinde önemli yolaklardan bir tanesi mitojen aktive protein kinaz yolağı. Bu mutasyonla, affedersiniz, bu yolak aktive olduğunda hücre çoğalması, tümör hücre çoğalması ve anjiyogenezle tümör gelişimine katkıda bulunuyor. Burada en sık görülen mutasyon BRAF V600E nokta mutasyonu. Özellikle yüksek riskli histolojik subtiplerde, işte klasik gibi, tall cell gibi, hobnail gibi bu mutasyon sık. Kötü prognozla ilişkili olduğu bilinse de iyi gittiği bilinen mikrokarsinomlarda da oldukça sık görüldüğünü unutmamak lazım. Öğleden önce Orhan Hoca'nın oturumunda geçmişti sanırım. Yani bu BRAF mutasyonunun prognostik değerini tartarken iyi giden mikrokarsinomlarda da görülebildiğini unutmayalım. BRAF mutasyonunun yanında agresif gidişe katkısı olduğu bilinen bir diğer değişim TERT mutasyonu. TERT mutasyonu telomeraz enzimi üzerinden hücrelere, bir tümör hücrelerine sonsuz çoğalma potansiyeli sağlayarak kötü klinik gidişe sinerjistik bir katkıda bulunuyor. %10-15 oranında görünen bu mutasyon 55 yaş üzeri hastaların büyük ve invazif tümörlerinde görünüyor. Genelde tedaviye refrakter hastalık, uzak metastaz ve daha sonra tekrar bahsedeceğim dediferansiyasyon ile ilişkili olduğu gözlemlenmiş. Bunlara ek olarak gen füzyonları terapötik değerleri açısından klinik değer taşımakta. RET füzyonları post radyasyon papiller tiroid karsinomunda ve NTRK füzyonları ile birlikte pediatrik popülasyonda sıklıkla görünüyor. Yine BRAF ve ALK genlerinin nadir de olsa füzyonları mevcut. PLEX1 gen değişimleri ve MIRNA aşırı ekspresyonları da kötü gidişe katkısı olduğu düşünülen diğer değişimler. Foliküler karsinom ve enkapsüle foliküler varyant papiller tiroid karsinomunun RAS benzeri neoplazler olduğunu söylemiştik. Bu tümörlerde en sık görülen mutasyon NRAS mutasyonu. Bu da tıpkı BRAF mutasyonu gibi MAP kinaz yolağını aktive ederek kötü gidişe katkı sağlıyor. Yalnız burada BRAF mutasyonu kadar aktive olmadığı söyleniyor bu yolağın ve dolayısıyla bunların nispeten iyi gidişini bu şekilde açıkladığı düşünülüyor.
Yine PPAR rearanjmanları genç hastaların küçük tümörlerinde neredeyse %40'a varan oranlarda izlenmekte. Sabah herhalde Gaye Hoca'nın oturumunda geçmişti. Bu iki mutasyon adenomlarda da görülebildiğinden bunların diagnostik değeri oldukça kısıtlı. Diferansiye yüksek dereceli tiroid karsinomu yeni tanımlanmış demeyelim de adını ve yerini yeni bulmuş bir tümör. Bununla beraber bu tümör papiller tiroid karsinomuyla az diferansiye tiroid karsinomunun arasındaki prognoza yansıtıyor tam olarak. Az diferansiye tiroid karsinomu ile birlikte agresif klinik gidiş gösteren yüksek dereceli tiroid maligniteleri bunlar. Genelde zemindeki papiller veya foliküler tiroid karsinomundan çıkıyorlar. Yani zeminde BRAF veya RAS, zeminde hangi lezyon varsa o erken mutasyon üzerine gelişmiş P53 ve TERT mutasyonları ile gelişiyorlar. Yine burada genç popülasyonda DICER1 mutasyonunda yeni yayınlanan çalışmaların içinde mevcut. Anaplastik tiroid karsinomu tiroidin en agresif gidişli primer tümörlerinden, yüksek dereceli veya az diferansiye yüksek dereceli, az diferansiye veya diferansiye yüksek dereceli tiroid karsinomundan dediferansiyasyon yoluyla çıkıyor. Dediferansiyasyonla ilişkili olduğunu az önce söylediğim bir mutasyon TERT mutasyonuydu. Bunlar yine TERT artı zemindeki lezyon hangisi ise BRAF veya RAS mutasyonu ile birlikte görünüyorlar ve kötü gidişli tümörler olduğunu söylemiştim. Yine P53 ve siklin bağımlı kinaz 2A gen değişimleri bu tümörlerde mevcut. 2022 WHO update'inin yayınından aldım bu tabloyu. TERT mutasyonunu hemen tüm papiller karsinom ve diferansiye tiroid karsinomu alt tiplerinde görebiliyoruz kötü prognostik kriter olarak. Burada zaman eksikliğinden onkositik karsinomdan pek bahsetmedim. O da mitokondriyal DNA'ların değişimlerinden kaynaklandığını bilmek önemli. Bu listede ileri veya refrakter hastalıkta kullanılan FDA onayı almış hedefe yönelik tedavi ajanları mevcut. Tedavi edilebilir spesifik hedefler gene BRAF, RET, MEK ve NTRK gen ürünleri. İleri moleküler analizlerin pahalı olduğunu söylemiştik. Bunların yanı sıra immünhistokimyasal çalışmalar da tiroid tümörlerinin moleküler profilleri hakkında fikir sahibi olmamız da faydalı. Bunların tarama niteliğinde olduğunu unutmamak lazım. Ancak bunlar uygun maliyetli ve nispeten ulaşılabilir testler. Ve yine diagnostik, prognostik ve prediktif hedefleri var. Biz bunlarla BRAF mutasyonlarını, RAS mutasyonlarını, NTRK mutasyonlarını ve ALK rearanjmanlarını hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Bu da son slaytım. Unutmayalım ki prognozda öncelik her zaman histolojik tanının, yani burada bir sürü moleküler yolaktan bahsetsem de önemli olan aslında histolojik tanıda yazan tanı. Moleküler profilleme diagnostik katkısının limitasyonlarını bildiğimiz zaman önemli ve katkısı seçili olguda değerli. Histolojik korelasyonla eşlik ediyorsa ne ala. Beklenmeyen agresif gidişte moleküler profilleme anlam kazanabiliyor. Yine tedavi hedeflerine yönelik prognostik değeri var ve immünositokimya ile de bugün moleküler tarama yapabileceğimizi unutmayalım. Evet, benden bu kadar. Teşekkür ediyorum.